Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Yorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile yine karşınızdayız. Şöyle bir özet bilgileri vermek istiyorum size. Buradan değil, şuradan anlatmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi baktığımızda kodu EGY, hissenin fiyatı 15 TL. 15 TL'nin aslında burada pahalı mı ucuz mu olması fiyat kazanç oranı piyasa defter değerine göre anlaşılır. Her ne kadar piyasa defter değeri 3.98, fiyat kazanç oranı da anlamlı değil gibi görünse de bunu anlatacağım detaylarını. Aslında bu videoyu size çekmemin sebebi buradaki fiyat kazanç oranının neden anlamsız göründüğü, piyasa defter değerinin ise neden 3.98 gibi yüksek göründüğünü anlatacağım. O yüzden çekmek istedim bu videoyu. Şöyle baktığımızda faaliyet alanı biliyorsunuz şirket markalı gayrimenkul portföy yönetimi ve proje geliştiriyor. Halka arz büyüklüğüne baktığımızda evet 918 milyonluk bir halka arz büyüklüğü var ama şirketin buradan kasasına 594 milyon TL bir para girişi olacak. Fiili dolaşım oranı %30 olacak. Bence yüksek. Yani bir gayrimenkul şirketine göre bence en fazla %20 olmalı. Katılım endeksine de uygun değil. Neden uygun olmadığını da anlattık zaten. Burada katılım endeksine uygun olmayan gelirlerin oranının %5'ten yüksek olması %7.2 gibi bir şeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Nerede kullanacakmış? %45'i Modern Yaka proje finansmanında, %40'ı Kekliktepe proje finansmanı, %10'u diğer projelerin finansmanı, %5'i ise pazarlama ve genel yönetim finansmanında kullanacakmış. Satılacak lot sayısı 61 milyon 200 bin lot. 42 milyon 200 bin lottan kalan kısım burada bir nereye gidecek? Şirketin kasaya girecek. Tamam. Şimdi gelelim 21 günlük süreye kapsayacak şekilde fiyat istikrarı. Burada da halka arzdan elde edilecek olan gelirlerin %20'si kullanılacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Şimdi şurayı anlatmadan önce şunu bir anlatayım. %60'ı yurt içi bireysel yatırımcı, %30'u yurt içi kurumsal yatırımcı, %10'u yurt içi yüksek başvurulu bireysel yatırımcı diye ayrılmış burada da. Piyasa değeri 3 milyar TL değerinde bir piyasa büyüklüğü olacak. Fiyat kazanç oranı anlamlı değil. Piyasa defteri de 3.98. Yüksek mi? Evet. Şu anda baktığımızda fiyat kazanç oranı anlamlı değilin sebebi şirketin 2024 yılında zarar elde etmiş olması. Piyasa defter değerinin 3.98 gibi yüksek bir rakam çıkmasının sebebi de 2024 ilk 9 ayda zarar göstermesinden dolayı burada bir zarar görünüyor. O yüzden dolayı yüksek. Peki yüksek mi? Gelin şimdi size ben onu anlatmaya çalışayım size. Şimdi Önce şuradan başlayalım. Şimdi şirket 2024 yılında ne yapmış? Hasılat tarafı 546 milyon. Peki 2024'te ne kadar bir hasılat elde etmiş? 85 milyon gibi çok cüzi bir miktarda hasılat görünüyor. Geçen yıl neymiş? Geçen yıl 232 milyon. Bakıyorsunuz geçen yılın ilk 9 ayında 232 milyon, tamamında 305 milyon. Peki 2022'de 1.1 milyar. Peki nasıl bu senenin ilk 9 ayında 85 milyona düşmüş bu hasılat? Tamam, onu anlatacağım. Şimdi kar tarafına bakalım. Şimdi 2022 yılında ne kadar kar varmış? 148 milyon. 2023 yılında 40 milyon zarar. 2023 yılında ilk 9 ayında 8.6 milyon kar. Bu yıl 215 milyon zarar. Peki gerçekten böyle bir zarar var mı? Evet, onun sebebi şu arkadaşlar, bakın. Kısa vadeli ertelenmiş gelirler. Şimdi baktığımızda projelerden alınan avanslar bu yıl 521 milyon. Peki uzun vadeli ertelenmiş gelirler. Şimdi geçen yıl 2.3 milyar projelerden alınan bir avans varmış. Bu yıl 3 milyara yükselmiş. Şimdi gayrimenkul ortaklığı iseniz, bir şirket GYO ise burada siz GYO ürünü teslim etmeden, yani tamam proje yapıyorsunuz, projeyi bitirmeden, tapuyu teslim etmeden diyelim. Eğer bir konutu teslim etmeden sattığınızda ortada bir ürün yok daha ama satıyorsunuz. Bunu otomatik olarak gelir yansıtamıyorsunuz. Hasılata koyamıyorsunuz. Çünkü elinizde bir ürün yokken bir satış yapıyorsunuz. Tapuyu da teslim edemediğiniz için bunu hasılat tarafında değil de avanslar hesabında tutmanız gerekiyor. O yüzden burada 3 milyar gibi çok muazzam bir miktarın avanslar hesabında gözükmesinden kaynaklanıyor. Ve siz bunu gelire de yansıtamadığınız için otomatik olarak net kâra da yansıtamıyorsunuz. Ve burada da bu durumda ne oldu? 215 milyon zarar görünüyor. Ne zaman ki bu gayrimenkul projesi bitecek, konutlar burada ödeme yapanlara teslim edecek. O zaman siz bunu ne yapacaksınız? Gelire yansıtacaksınız, hasılata yansıtacaksınız ve kâra yansıtacaksınız. Bu zamanında Simpaş gayrimenkulde de olmuştu. Hatta bir dönem çok muazzam bir zarar açıklamıştı ve bunun sebebini de şirket GYO olmasından dolayı açıklamıştı. Hatta burada uzun süre önce Simpaş hissesini takip edenler bunu bilir. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Yani aslında burada bir zarar var ama bu zarar suni bir zarar. O yüzden fiyat kazanç oranı da maalesef ki maalesef anlamlı değil çıkıyor. Piyasa defter değeri 3.98 olarak çıkıyor. Bunu şu şekilde anlamayın. Sakın şirketi övdüğümü falan düşünmeyin. Ortada bir durum var ve bu durumu izah etmek için anlatmak istedim bunu. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.